Merhabalar değerli dostlarım. Yeni Gün TV'den hepinize selamlar, saygılar, sevgiler. Bugün sizin için karaciğer konusunu seçtim. İneklerde karaciğer hasarları, karaciğer bozuklukları, karaciğer hastalıkları. Karaciğer vücutta sessiz sedasız çalışan ama çok önemli işleri olan bir organdır. Evet, sessiz sedasız çalışır. Örneğin akciğeriniz ses çıkarır, kalbiniz tık tık eder, ses çıkarır. Ayağınız, burnunuz hemen sesi vardır ama karaciğerin sesi yoktur. Sessiz sedasız çalışır. Çok önemli işler görür. Sağlık yönünden çok önemli, üreme yönünden, verim yönünden, süt verimi, yavru verimi, üreme ve vücudun bağışıklık sistemi yönünden son derece önemli. Doğrudan da ilgili karaciğer. Vücudun arındırma işini, arındırma görevini görür karaciğer. Enfeksiyonlarla mücadelede önemli bir rolü var. İmmüniteyi destekler, yani vücut direnç sistemini destekler. Hormonların, karbonhidratların, proteinlerin sentezindeki ilk çıkış noktası karaciğerdir. Bakın ne kadar önemli. İşkembede oluşan uçucu yağ asitlerini, yani volatile fatty acids ya da uçucu yağ asidi dediğimiz asitleri glikoza çeviren ve vücudun enerjisini sağlayan da karaciğerdir. Ancak karaciğer hasara uğradığında işte bu işlevler, bu görevler aksar. Sorunlar ortaya çıkar. Metabolik hastalıkların, özellikle de doğumdan sonra karşımıza çıkan metabolik hastalıkların birçoğu karaciğer ile yakından ilgilidir. Doğumdan sonra da biliyorsunuz birçok hastalıkla ineklerimiz karşı karşıya kalıyor.
Öncelikle karaciğerde hasara yol açabilecek hastalıkları, etkenleri şöyle bir gözden geçirelim. Karaciğer yağlanması, mesela bu konu zaten çok yaygın bir sorun. Bunu işledik de daha önce bu programların birinde işledik. Buna biz hepatik lipidozis ya da yağlı karaciğer hastalığı diyoruz. Klinik mastitis, bunun da ilgisi var karaciğer yağlanmasıyla. Karaciğerin büyümesi, bu da yine bir sorun. Karaciğer işte içinde apse olursa ya da tümör olursa ya da safra kanalları genişlerse karaciğer büyür. Karın zarı yangısı, peritonitis, bir programda bunu işlemiştik biliyorsunuz, peritonitisi. Peritonitis, karın zarı yangısı, bu da karaciğerle alakalı olabiliyor. Zehirli otlar, karaciğere işte zarar veren zehirli otlar. Karaciğer apseleri ki hatırlarsınız bunu bir peritonitis olduğunda anlatmıştık peritonitis konusunda. Karaciğer apseleri özellikle asidozla yakından ilgili ve karaciğer apseleri olduğunda da hatırlarsanız peritonitise kadar gidiyor. Çünkü apseler patlarsa karın içerisinde içindeki pislik irin karın zarına akıyor ve karın zarında iltihaplandırıyordu. Efendim. Onun için karaciğer apseleri de karaciğeri gene bozan sorunlardan biri. İneklerde löykoz, bir çeşit lenf kanseri, karaciğerle ilgisi var. Karaciğeri bozar. Karaciğerde hasar yapar. Yani karaciğerde hasar yapanları görüyorsunuz, listeliyorum. İşkembe asidozu ile ilgili endotoksinler yine karaciğere gider ve hasar yapar. Bunlara lipopolisakkaritler de diyoruz. Kısacası LPS de diyoruz. Karaciğerde hasar yapar. İneklerin içtikleri sularda bulunan mavi yeşil yosunlar karaciğer hasarı yapar. Algler, mavi yeşil algler. Onun için sulukların çok iyi temizlenmesi lazım. Özellikle güneş gören yerlerde suluk varsa özellikle onların çok iyi temizlenmesi lazım. Mavi yeşil algler karaciğeri bozar. Mantar ve küf toksinleri karaciğeri bozar. Otlara bulaşmış olan yaprak bitleri, afit denen otlara bulaşmış yaprak bitleri de karaciğeri bozar. Otların kendisi zararlı değil, tamam, ama yaprak biti bulaşmış otlar zararlı, afit.
Karaciğer kelebekleri, karaciğer kelebeklerini biz koyunlarda, keçilerde çok görüyoruz. Koyun hastalığı diyebiliyoruz kelebek hastalığını. Ama Fasciola hepatica, yani karaciğer kelebeği aynı zamanda ineklerde de görülebiliyor. O da bir sorun olabiliyor. Clostridium hastalıkları çoğunlukla efendim sorun olabilir. Clostridium hastalıkları D'de olur, B'de olur. Ondan sonra fakat genelde Clostridium hastalıklarında koyunlarda olurmuş, sığırlarda olmazmış gibi bir fikir var. İneklerde de olur, olabilir. İneklerde de ben zaten söylüyorum, belki daha önceki programları dinleyen arkadaşlar bu konuyu biliyorlardır. Koyunlara yapılan enterotoksemi aşılarının aynı zamanda sığırlarda da büyük faydası var. Yapılsın. Sığırlara da enterotoksemi aşısı yapılsın. Bilhassa besi sığırlarında. Yine bazı mikro minerallerin, iz minerallerin çok faydası var biliyorsunuz. Bakır, çinko, demirin, ama bunların fazlasının da zararı var. Yani aşırı mineral alıyorsa hayvanlar, bakır, çinko, demir, bunların da zararı vardır. Fazlası da zarar. Azı da sorun, fazlası da sorun. Aşırı çiğit kullanımı, gosipol yüzünden bir zehirlenmeye ve karaciğere sorun yapmaya hazır. Yani çiğit belli bir miktarı bence 2 kiloya kadar zararı yok. İneğe verilebilir. Ama biraz daha fazla verirsek gosipol zehirlenmesi oluyor. O da karaciğere zarar verir. Kobalt eksikliği yine karaciğer hasarına yol açıyor. Safra yollarında oluşan sorunlar karaciğer hasarına yol açıyor. Kolanjiyohepatit dediğimiz olay. Kolanjiyohepatit, safra yollarındaki yangılar da karaciğere zarar veriyor. Karaciğer hasarına yol açıyor. Batıcı yabancı cisimler, yine işte daha önce hatırlarsınız bu konuyu anlattıydık. Retikuloperitonitis traumatica. Bu peritona batmadan evvel işkembeye batıyor. Batma yerinden bir tanesi de karaciğer olabilir ya da onun sorunları karaciğere kadar gidebilir. Yani bir yabancı cisim batması da karaciğere hasar verebilir. Hepatit yapar. Yani yabancı cisim batmasından dolayı da hepatit oluşabilir.
Buzağılarda, daha önceki programlarda yine bu konuyu işlemiştik. Buzağılarda oluşan sorunlar vardır. Nedir? Göbek kordonundan gelen mikroorganizmalar. Göbek kordonundan gelirse neonatal omfalitis ve buna bağlı hepatitis. Neonatal omfalitis, göbek yangısı ve ona bağlı karaciğer yangısı. Bu da bir sorun. Eğer şerit ve tenyalar kist yaptıysa onların apseleşmesiyle ilgili de sorun olabiliyor. Demek ki uzun bir sorunlar listesi var önümüzde. Gayet uzun bir sorunlar listesi var. Karaciğer büyümesi, karaciğer yağlanması, karaciğer apseleri, karaciğerle ilgili olarak löykoz, lenf kanseri, peritonitis ve zehirli otlar. Bunların hepsini ben inceledim ve hep bunu yazı olarak yazdım. Aynı zamanda da tek tek zehirli otların isimlerini de bildirdim. Burada programda da anlattım. Bu konuda yazılarım kitaplarda da var, kitaplarımda da var, web sayfamda da var. Bu konuda arzu isteyenlere geniş bilgi, arzu edenlere, geniş bilgi isteyenlere bilgi veririm. Yani bu konu karaciğer ile ilgili olarak ben zaten ele almışım. Karaciğer büyümesi, karaciğer yağlanması, karaciğer apseleri, löykoz, lenf kanseri, peritonitis ve hepatotoksik bilgiler, bitkiler, hepatotoksik bitkiler.
Yeni Gün TV.
Bunların hepsini yazmıştım. <clears throat> Karaciğer hasarlarında immünolojik, metabolik ve biyokimyasal işlevler vücutta, immünolojik, metabolik ve biyokimyasal işlevler sekteye uğrayacağından birçok başka hastalık da ortaya çıkar. Yani karaciğer bozulursa, hasar görürse birçok başka hastalık da bununla kombine olabilir. Bunların içerisinde bildiğimiz hastalıklar ketozis, metritis ve mastitis. Bakın ketozis, metritis ve mastitis ile de karaciğerin ilgisi var. Karaciğer hasarlarının önemli bir komplikasyonu da hepatik ensefalopati. Hepatik ensefalopati. Yani karaciğerden kaynaklanan beyin iltihabı veya beyin yangısı veya beyindeki bozukluk, ensefalopati, beyin hastalığı. Karaciğerle alakalı.
Karaciğer hücreleri yani hepatositler nekroze olduklarında, yani öldüklerinde karaciğer hücreleri, hepatositler ölürse karaciğer arındırma görevi yapamıyor. Arındırma görevi yapamayınca amonyak birikiyor ve kana karışıyor. Amonyak birikip kana karıştığında beyne gidiyor. Kan nereye giderse oraya gidiyor. Beyin fonksiyonları bozuluyor ve beyin fonksiyonları bozulduğu için sinirsel bir takım belirtilerle karşı karşıya kalıyoruz. Bunlar durgunluk, körlük, yalpalayarak yürüme, başı bir yere dayama, ileri safhalarda koma ve ölüm ile karşımıza çıkıyor. Bakın sinirsel belirtilerin demek ki karaciğerle alakası var. Karaciğer işini doğru yapamadığında ve karaciğer alıp da amonyağı değerlendiremediğinde, yıkayıp temizlemediğinde. Ne oluyor? Durgunluk, körlük, yalpalayarak yürüme, başı bir yere dayama, ileri safhalarda ise koma ve ölüm. Demek ki bu da bir sorun. Karaciğeri hasara uğratan zehirli bitkiler var. İki tanesi çok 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 önemli. Bunlar biri bambul otu, yani Latincesi Heliotropium europaeum ki bambul otu diye biliniyor. Diğeri de kırkbatıran otu. Bunlar da karaciğer için zehir. Efendim biz bunları bilsek zaten hayvanlar yemez de bilmiyoruz çünkü öteki otların arasında olabiliyor. Bu otlarla zehirlenen hayvanlarda da sinirsel belirtiler ortaya çıkıyor. Yukarıda anlattığım sinirsel belirtiler. Kırkbatıran otu mesela, Echium plantagineum. Bu Echium plantagineum da yine kırkbatıran otu da büyük bir zehir karaciğer için. Karaciğer hasarları söz konusu olduğunda özellikle özellikle zayıflama, iştahsızlık, süt veriminde düşme gibi belirtiler ortaya çıkar. Ama bunlar diğer belirtilerle, diğer hastalık belirtileriyle aynı. Yani karaciğerin bu konuyla ilgisi var mı yok mu bilemeyiz. Çünkü iştahsızlık, süt veriminde düşme gibi belirtiler ve zayıflama zaten birçok hastalığın belirtisidir. Genel belirti bunlar. <clears throat> Ama karaciğerle ilgili bir belirti var. O özel bir belirti. Sarılık, ikterus. İkterus. Yani sarılık karaciğerin bir sorunu olduğunu bize anlatıyor.
Eğer bir sarılık söz konusu oldu ise o zaman karaciğerle ilgili bir sorun var mı diye de aklımızda bulunsun. Karaciğerde sorup olmadığının tabii kesinlikle sorun var mı yok mu diye karaciğerle ilgili mi bu sarılık diye bakacaksak 3 tane enzim var. 3 enzim var. Onlara bakılmasını öneriyor bilim insanları. Birisi sorbital dehidrojenaz, SDH diye bir enzim. İkincisi GGT, gamma glutamil transferaz diye bir enzim. Üçüncüsü de aspartat amino transferaz, AST diye bir enzim. Bu enzimlere bakarsak, bu enzimlerin yükselmesi ile karaciğerle alakalı olduğu ortaya çıkar. Bakın bu üç enzimin yükselmesi durumun karaciğerle ilgili olduğunu ortaya çıkarır. Yine ultrasonla da bakabiliriz. Ultrasonla da bakabiliriz. Ama gerçek teşhis bu üç enzimin yükselip yükselmediğini bularak ortaya çıkar. Yani ultrasonla da baksak dahi bu üç enzime bakmak lazım gerçekten karaciğerle ilgili mi diye. Sarılık biliyorsunuz daha önce de anlattık. Birçok konuyla ilgili olabilir. Özellikle yaz aylarında kene hastalıklarından da sarılık oluyor. Babezia, anaplazma gibi kene hastalıklar, babeziozis, anaplazmozis, bunlar kene hastalığı. Bunlarla ilgili de sarılık oluyor. Hatta dikkat edilirse kan işeme de oluyor. Ama eğer sarılık biz ikterus yani şeyle ilgiliyse, karaciğerle ilgiliyse 3 tane enzim bakmak lazım. Sıcaklık stresinin de karaciğerle yakın ilgisi var değerli dostlarım. Sıcaklık stresi de ileri vakalarda karaciğer hasarı yapabiliyor. Karaciğer hasarlarında rol oynayan bir de mantar var. Mantar nasıl alınıyor? O da otlara yapıştığı için. Karaciğer hasarlarında rol oynayan mantar adı Pithomyces chartarum. Bir mantar bu. Bunun toksini var. Toksinin adı da spirodesmin. Sporidesmin. Sporidesmin. Sporidesmin toksini salgıladığında karaciğer bozuluyor. Yüz ekseması oluşuyor ve yüz ekseması tehlikeli. Güneşte, bir de ayrıca güneşte fotosensitizasyon oluşuyor. Yani güneş ışınına maruz kalan hayvanlar derhal derileri kabarıyor, kabuk gibi oluyor.
Birçok ot ya da otlara bulaşmış mantarlar güneş ışığına duyarlılık yaratabiliyor. Buna da biz fotosensitizasyon diyoruz. Bu durum karaciğer hasarıyla yakından ilgili. Bir de karaciğer hasarıyla yakından ilgili olan başka bir şey söyleyeyim size. Çok ilginç. Bu uğur böceği var ya, uğur böceğini bilirsiniz. Ona bazı yerlerde 7 noktalı gelin böceği de derler. Uğur böceği larvalarının, kendi değil, larvalarının otlara bulaşması ve bu otların inekler tarafından bilmeden yenmesi de fotosensitizasyon olayını ortaya çıkartıyor. Yani fotosensitizasyon güneş ışığına duyarlılık ama güneşte aşırı kalmayla alakalı değil fotosensitizasyon. Güneş ışığına duyarlılık, yani bu otların ya da mantar zehirlerinin verdiği bir sorun ve derhal vücut kabuklanıyor, derisinin altı cilt yara haline geliyor. Fotosensitizasyon. Tabii böyle durumlarda güneşten kaçırmak lazım. Karaciğeri korumak için, yani koruyucu hekimliğe gelelim. Karaciğeri korumak için hayvanlarımızı küften, zehirli otlardan korumamız lazım. Karaciğeri korumak için küfle ilgili her türlü önlemi almak lazım. Zehirli otlar biliyorsak ki tecrübeli çobanlar çok iyi bilir. Zehirli otlardan çayırda merada olanlar için söylüyorum, uzak tutmak lazım. Kuru dönemde gebeliğin sonuna doğru nakliye, yer değiştirme hiç hoş bir şey değil. Bunları daha önce de başka konularda söyledim. Kuru dönemde nakliye ve yer değiştirme hiç faydalı işler değil, yapmayalım. Bir şey yapacaksak bu döneme denk getirmeyelim. Bundan sakınalım. Kuru dönem beslemesine, kuru dönemde ineklerin şişmanlatılmamasına özen gösterelim. Bakın, kuru dönem beslemesi çok önemli. Kuru dönemde, daha önce yine hep anlattım, tekrar ediyorum. Kuru dönemde kalsiyum düşük, enerji düşük yemleme yapmak lazım. 45 gün ile 60 günlük kısa bir dönem için konuşuyorum. Diğer dönemler değil, sadece kuru dönem için. Kuru dönemde düşük enerji ve düşük kalsiyuma dikkat edelim. İnekleri özellikle şişmanlatmayalım. Kuru dönemde obez haline getirmeyelim. Sıcak stresinde de serinletelim. Yemlere hem sodyum bikarbonat katalım, mineraller katalım yemlere ama serinletelim. Serinletmez. Sadece pervaneyle, yani sadece fanla olmuyor. Fan artı duş, örneğin yarım saatte bir 5 saniye, yarım saatte bir 10 saniye bir duş, hafifçe bir duş. Yerleri ıslatmayacak kadar, sadece sırtını ıslatacak kadar duş. Pülverizasyon değil, sisleme de değil, duş.
Serinletme böyle oluyor yazın. Kalabalık ve sıkışık barınaklar her zaman tehlikelidir. Her konuda tehlikelidir. Bakın karaciğerden bahsediyoruz. Orada da yine sıkışık ve kalabalık barınaklardan uzak duralım. Karaciğeri korumak için yemlere niasin ve kolin katalım. Bu niasin ve kolin katılması çok faydalıdır. Niasin ve kolin katıldığı zaman bunların parası bizden çıkmaz. Neden? Çünkü bunlar bu parayı ödeyecek kadar faydalıdır. Fazlasıyla faydalıdır. Başka faydaları da vardır. Süt miktarını arttırmak, süt yağı miktarını arttırmak, hayvanın karaciğerini korumak gibi birçok faydası vardır niasin ve kolinin. Doğum sonrası özellikle katalım niasin ve kolin. Doğum sonrası bilhassa üstünde duralım ve katalım. Asidozdan her zaman uzak durmamız lazım. Tehlikeli, işte burada da asidozla ilgili bir konu var. Asidoz olmayacak şekilde dengeli bir rasyon lazım. Doğum sonrası metritis ve mastitis, ketoz gibi metabolik hastalıkların olmaması için de kuru dönemden başlayarak doğru bir besleme yapmamız lazım. Bir kere kuru dönemde değerli arkadaşlarım, kesinlikle kuru dönemde hayvanlara yem katkısı olarak normal laktasyon dönemindeki yem katkılarını vermeyin. Kuru dönemde yem katkısı daima kuru dönem için olan yem katkısı olmalıdır. Laktasyondaki hayvanlara verilen yem katkıları kuru dönemde verilmemelidir. Kuru dönemde yem katkısı özellikle dry olmalı. Dry yani kuru dönemin yem katkısı özellikle böyle olmalıdır. Çünkü diğer bütün laktasyon zamanı verilenler verilsin, bu dönem özeldir. Kuru dönem özeldir. Yem katkıları, kuru dönem yem katkıları laktasyondaki yem katkılarından daha farklı olmalıdır. Yem katkılarınız devam ediyor, kuru dönemde devam etmesin. O bölümde kuru dönem yem katkıları verilmeli. Daha az kalsiyum ama daha çok fosfor, daha çok iz mineral. O dönemde kalsiyumu eksik vereceğiz. Neden? Girişi oluyor, çıkışı olmuyor o dönemde. Ama laktasyonda girişi var, çıkışı da var. Vücudun dengesi bozuluyor eğer girişi var, çıkışı yoksa. Bunu parathormon ayarlıyor. Parathormonu Parathormonu kafasını karıştırmayalım. Parathormona dikkat edelim, kafasını karıştırmayalım. Yoksa doğumdan sonra kalsiyum eksikliği ile ilgili sorunlar çıkıyor. Ve birçok hastalık kalsiyum eksikliği ile yakından ilgili. Sadece süt humması, doğum felci değil. Birçok hastalık kalsiyum eksikliği ile gayet yakından ilgili. Özellikle rahim çalışması, işkembe çalışması yönünde gizli hipokalsemi çok önemli. Rahimin boşalması, temizlenmesi doğumdan sonra efendim yeterince rahimin birdenbire ufalıp eski haline alması çok önemli bizim için. Çünkü gizli hipokalsemide rahim küçülüp eski halini alamadığı sürece iltihaplanmaya hazırdır. Bunlar hepsi daha önce anlatılan sorunlar. Evet, demek ki değerli dostlarım, karaciğerde hasar yapılabilecek hastalıklar listesini bu programda size anlattım. Bunlarla ilgili yazılarım da var, gönderebilirim. Ancak teşhisin erken konulması ve tedaviye geçilmesi derhal şart. Gelin biz tedaviye ihtiyaç duymayalım, koruyucu hekimliğe önem verelim. Koruyucu hekimlikte de işte hayvanlarla ilgili klostridium aşılarını doğru zamanda yapalım. Klostridium aşılarını yapalım. Antiparaziter mücadelelerini yapalım. Kuru dönemde doğru besleyelim ve dediğim konulara dikkat edelim. Bir tanesi de neydi? Eğer çiğit veriyorsak, ki çiğit verebiliriz, 2 kiloyu ineklerde geçmeyelim. Bu gosipol zehirlenmesi yapıyor ama 2 kiloya kadar da kullanabiliriz. Evet, buzağların göbeklerini çok iyi temizleyelim. 2 saat sonra tekrar aynı işlemi yapalım. Evet, ineklerde karaciğer hasarlarını bugün böylece görüşmüş olduk sizlerle. Karaciğere zarar verebilecek etkenleri görüştük. Aman küften uzak duralım. Küf her türlüsü tehlikeli ve biliyorsak zehirli otlardan da uzak duralım ya da bilenlere danışalım. Özellikle bambul otu ve burada adı geçen kırkbatıran otundan kesinlikle hayvanları uzak tutalım. Hepinize Yeni Gün TV'den ve Çiftlik Hayatı programından selamlarımı, saygılarımı, sevgilerimi iletiyorum değerli dostlarım.